Videoyu başlattım. Merhaba arkadaşlar dedim. Berkant oyundan çıktı.
Onu ne demişti ondan sonra?
Yani öyle bir durum vardı.
İnternet mi gitti demişti. Birisi mi geldi oluyor? Öyle bir şeyler demişti galiba.
Bir şey oldu ama hatırlamıyorum.
Sonra o şey sorunlarla videoya gelmek istiyor. Adamda öyle bir mikrofon var ki ben bu evden bağırsam sesim onun mikrofonundan geri gelir bana. Öyle bir mikrofonu var.
Ya laptop mikrofonu işte. Öyle bir şey. Benim nasıl şey gibi.
Senin de sesin o kadar mı şey gelmiyor laptopla gelen için?
Ha,
Sen hiç Berkant'a bok atmaya çalışma Burak.
benim
Seninki de az değil yani. Az önce gördük.
oğlum <laughs> o yalan.
Kamyon mahalleden, araba mahalleden mi geçti, beynimden mi geçti anlamadım.
Abi bir şey soracağım. Hep niye bizim mahalle? Başka mahalleden geçemiyorlar.
Oğlum onun şeyini ben çözdüm bak onu.
Bir de
Bu gerizekalılar gittiler sokağın başında şey var ya.
kırmızı ışıklar değil mi?
Şey eski meşe ağacının olduğu yer.
Kırmızı ışıklar.
O
Ha,
Evet.
güzelim meşe ağacını yıktılar amına koyayım sırf BİM yapacaklar diye.
Aynen.
Kaç yıllık meşe ağacını kestiler. Her neyse oraya şey trafik lambaları diktiler. Öküz oğlu öküzler. Madem oraya trafik lambası dikiyorsunuz sokak şeyine de bir çözüm bulun araba geçmesin. Adam sırf oradaki ışığa kalmamak için geliyor hayvan gibi belediye otobüsüyle küçücük mahalleden geçiyor. Biz mecbur muyuz onları şeyini çekmeye lan?
İşte bunu düşünmüyorlar. Ondan sonra niye böyle?
Belediye çalışıyor diyorlar da yok çalışmıyor. Belediye çalışmıyor.
Yalan yalan.
Devlet bize bakmıyor.
Hepsi yalan. Oyun neyse. Bir sürü tahtam oldu. Ne yapayım?
Ev bitti. Yani şuranın alt şu an kazdığım yeri de aynı tahtadan yaparsak bence çok cıvık duracak. O yüzden burayı şeyden yapalım. Sarı bir tahtadan. Veya şey bak şu an yeni gelmiş 2-3 tahta çeşidi var. Biri şu an evi yaptığım şeylerden daha turuncu. Ondan yapabiliriz istiyorsanız. Veya normal tahta koyalım. Yünle halı çekeriz lan aslında doğru mantıklı. Halı da var hiç kullanmasak olmaz. Ne konuştum
Neden?
ne halısı?
be.
Aynen halılar da var.
Biriniz de demediniz ki ne boş konuştun.
Boş konuşmadın ki.
Halı gelmiş halı artık halı şey yapabiliyorsun.
Hmm.
Koyabiliyorsun.
Ama bir blok şey oluyor.
İlginç.
Bir blok ne oluyor?
Blok. Ya diyelim yarım olacak. Anlatabiliyor muyum?
Hayır hayır olmuyor.
Oyun.
Ben onu denedim.
Nasıl?
Olmuyor. Üstüne bir blok koyabiliyorsun. Hiç havada falan durmuyor. Sorunsuz yani.
Onu biliyorum.
Hangi konudan bahsediyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım.
Halı halı.
Halı halı.
Halı. O değil de biz halıları yıkamaya verdik.
Halı.
Adamlar dedi ki ayın 6'sında gelecek dediler.
Var daha gelmedi değil mi?
Şu an ayın 8'i hala gelecek. Ne yaptı? Halıları kaçırdılar ama ne yaptılar? Gitti güzelim İran halıları.
Yok, halı için. <laughs> İran halısı.
Geçmiş olsun reis.
O gün o kadar kıymetli değil mi?
<laughs> Şey,
Değil mi? Ne?
Hünkar senin tahtalar ne durumda artık bir cevap ver.
Var, gel vereyim evde ama. Ya ben daha şey yapacaktım.
Sarı sarı. Hop. Nereden geldi o ses?
Ne?
Ahırdan yaratık mı var? Allah bismillah ne oluyor? Ben torç koydum nasıl çıkıyorlar ya?
Düşündürücü.
İlginç.
Interesting. Oğlum o caps hala aklımda. Siz onu nasıl... Allah!
Ne?
Arkamda nasıl çıktı ya?
Ne çıktı?
Orospu Creeper bir önümde varmış, arkamda da varmış, göremedim.
Sonra bom.
O ne? Time to shoot.
Ho. İlk defa yay yaptığım için.
Öyle şükür.
Yıllar sonra gelen <laughs> achievement.
<laughs> Aynen aynen.
Aynen. Şimdi tahtaya da gerek yok.
Şimdi bir tane yaya basalım.
Ya bence şey yapalım. Gidelim.
Nereye?
Yap. Abi bir tane yayda da şey gelsin be.
Al tamam.
Bu fire var ya, ateş olan.
Hepsinde Power 1 geliyor. Hepsinde Power 1 geliyor.
Ha.
Anca 30 level'ı sokacaksın, birkaç farklı özellik geliyor.
Ya şey gelsin istiyorum. Ateş böyle. Ateş çok çok şekil oluyor da.
Ben şey istiyorum okta.
Yani
Kesinlikle bak, hiçbir özellik olmasın, sadece infinity olsun bana yeter.
Infinity.
Okun hiç bitmiyor.
Ha.
Attığın ok.
He.
Bir olursa bile mi?
Evet evet, zaten bir oluyor, iki falan yok.
Zaten bir.
Ha.
Hadi gelin yatalım da o şey evi bitirelim.
Yemek var mı yemek?
İyi, ben iki bölümde sürer sanıyordum da bir bölümde bitti galiba ev.
Yemek yemek.
O daha iş çok ama. Söyleyeyim.
Hadi yatalım.
Aa, yemek yok mu?
Bir dakika veriyorum. Lan lan!
Açız aç.
Oç oç. Hadi yatın.
Ya sen ne zaman toksun ki? Al.
Ha. Eyvallah. O gün yatakta ekmek yesem çarpılır mı?
O gün ben ayakta uyuyabilir miyim?
Ne dedi? <laughs>
Yatakta diyorum. Ekmek yesem.
Ya bırak, ne diyorsun?
Bak lan.
Burak kırıntı dökme. Gece basarlar seni.
Burak, dün serverda seni nasıl öldürdüğümü hatırlıyor musun? Ekmekle suratına vura vura öldürdüm herifi.
Ha. Onun biçim ekmekti yanıyordu. Ekmek çarptı.
Ateşte.
Ekmek çarptı herife, bir vurdum ekmekle yanmaya başladı.
Ulan. Çekil.
Aha.
Bu arada server'ı <laughs> yaz okul kapandıktan sonra açacaktık. Okullar açılıyor, hala server açamadık. Ama az kaldı, bitiyor.
Hayır başta. Ya bitti de biz açmıyoruz.
Yok lan, yapılacak birçok şey var daha.
En son bir şeyler yapıyorduk ama.
Ne yapıyorduk?
Sonra.
Tahta.
Aynen en son biz ne yapıyorduk ben onu?
Allah aşkına şu şeyi halledin lan. Havada duruyor.
Ya o öyle kalsın. Ana.
Ne?
Mıt.
Ağaç yaprakları havada durmuş.
Mıt.
Bir tane gerizekalı gibi tahta bağlamışsınız. Ona yapışmış şey olmuyor.
Hayır var içinde var.
Hayır hiçbir tahta yok onda. Tek blok.
Bak burada. Lan tahta birinde.
Şu an
Ha. <laughs> Yanları şey yapın ya. Halledin.
Gel bir. Bana balta balta. Ya şuraları da kırak.
Burak,
Efendim.
sen bu sene liseye başlıyorsun değil mi?
Evet.
Nihayet.
Sonunda.
Sana İngilizce, Türkçe, özellikle İngilizce dersi verecek hocaya ekstra maaş bağlamaları lazım. Biliyorsun değil mi bunu?
Hayır.
Senin Türkçe kelime dağarcığın ne kadar gelişmiş lan.
Oğlum sen ilkokulda hiç İngilizce derslerine girdin mi yoksa her derste bir şey mi yaptın? Derse girip.
Adama şey diyorum bak, bir önceki bölümde şey dedim. Hadi yağmur ormanları aramaya gideceğim ben dedim. Dedi ki beni de bekle, ben de geleceğim. İyi dedim, bekle, bekliyorum, itemları falan hazırla. Şey dedi. Hazırım hadi gidek. Yapak. Nabak. Krak.
Edek.
Bir dakika bir de sen ne yapıyorsun orada Burak? Adam benim tarlamı benden habersiz şey yapıyor.
Olur. Lan açım aç.
Ne yapıyorsun? Hasat mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sanki var ya ilk defa böyle görüyormuş gibi. Her bir şeyde tarla yaptığında Burak öyle oğlum. <laughs> Sanki adam ilk defa karşılaşıyor öyle durumda.
Ne?
Oğlum Burak kafan mı güzel?
Alışman lazım artık senin.
Oğlum bu vite kafana kafana vuracağım bak.
Şu an ilk kez yapıyorum.
Bu arada şimdi yine böyle muhabbetler açıldı diye yine yorumlarda yok Burak'a yine laf atıyorsunuz falan diyen olmasın.
Ya dur.
Harbi diyorum bakın, küfür etmek zorunda bırakmayın beni. Burak bir sorun var mı şu an, sen söyle.
Yok.
Yani yine çıkıp demeyin Burak'ın üstüne çok gidiyorsunuz falan diye.
Niye olsun ki?
Bu bizim her zamanki muhabbetimiz.
Oğlum millet Burak'ın avukatı çıktı lan resmen.
Hünkar gel de bari vereyim. Şey vereyim. Tohumları.
<laughs> Çok hiç mantıklı bir cümle değildi o.
Adamın gözünün önündeyim gel de vereyim diyor.
<laughs>
Böyle bir kafa.
Tohumları diyorum. Vereyim mi?
Oo bayağı tohum çıkmış.
Ver tabi lan. Yok sende mi kalsın?
Olabilir.
Ya şey halı nasıl yapılıyordu halı?
Burak senin kafandan istiyor.
O ne lan?
Harbi o ne lan?
Kurt adam <laughs> biri kurt adama dönüşüyor.
<laughs> Çocuk zombi oluyor.
Oğlum var ya, ben cidden mahallede bir sorun var.
<laughs>
<laughs> Oğlum bazen öyle bir sesler geliyor ki sanki zombi bastı böyle.
Artık mahallede mi sorun var?
Öyle bir şeyler hissediyorum yani.
Tövbe tövbe ya.
Her şey geçiyor buradan. Ne oynuyor?
Abi bir de öyle zamanlama yapıyorlar ki, öyle bir timing var ki tam böyle sustuğumuz zaman. Bak yine bekledim, sustuk ya, kesin yine bir ses çıkacak dedim birinden.
Bence senin gamer olduğunu biliyorlar.
Bence konuşalım diyorum. Nasıl olur? Ha?
Evet, yine bir motor sesi Burak'tan alkışlıyoruz.
Evet, alkış. Bugün oraya alkış sesi koy.
Alkış sesi değil, alkış efekti.
Tamam. Ses diyoruz biz ona. Nasıl fikir?
Of.
Artık patates ekelim ya.
Batdes.
Şuna ek bak.
Bat.
Yanındakine.
Bades. Hiç kimse anlamadı.
Hünkar tarlan güzelmiş lan.
Tabii lan ne sandın?
Beğendim.
Tarlan güzelmiş kardeş, güle güle kullan.
Ben hep kırıyorum ediyorum ama
Bu arada chest'te havuç vardı, ben hepsini yedim.
yalt yedim.
Boğazında kalsın.
Haram zıkkın olmasın.
Çoktan boşaltımını yaptım bile.
<laughs> Oğlum senin kafan mı güzel? Adam hala ulan ya abi diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten.
Tarlalar senden soruluyor benden.
Adamın kendi tarlası gibi kafasına göre ekiyor, biçiyor, bir şeyler yapıyor.
Ana.
Al al.
Ya bir yerden o.
Oğlum Yusuf üstünde bu kadar mı lan?
Oha. Beyler hayırdır? 3 tane örümcek var lan evin üstünde.
Ne oldu? Daha yeni mi gördüm?
Ya bak şimdi inventory'de hiç yer yok. Ben bunları alamıyorum.
Inventory.
Ben çünkü tarla gelmeyecektim. Ağaç çekmeye gidecektim oraya.
E tamam ben aldım. Sen niye geliyorsun?
Git chest'e koy.
Öf, Burak çabuk sansür edecek. Neyse geçti.
Ney?
Ne? Haberi bile yok. Biz duyuyoruz adam duymuyor ya.
Ben sallamıyorum.
Adam öyle bir çaktırmıyor ki.
Balta.
Siz de çaktırmayın ne güzel. Bugün şey,
Allah Allah bir tane demirim var acaba neyden gelmiş? Ne?
biz bu tohumlar var ya hani şeyden çıkıyor.
Neyden?
Çin'den.
Neyden?
Çin'den mi?
Çim çim.
Çin'den Çin tohumu.
Ne Çin'i lan?
Çim.
Ha çim.
Çim çim.
Çim ha tamam.
Çin.
Çim'den çıkan şeyler oluyor ya. İsmi nedir?
Sit sit
Tohumlar. Tamam işte tohum.
sit.
Ne İngilizce yapıyorsun? Belki anlamayan var.
Ninja.
Ninja mı?
Bir şey, ninja dedi az önce.
Ne ninjası lan?
Niye ninja yapıyorsun öyle?
Ya al işte. Bunun
Ya Burak.
Ne olmuş?
kulağında bir şey var.
Tamam evet tamam söyle sen.
İşte bize gerçek hayatta çimlerden tohum çıkarsak ne olur?
Burak cidden var ya bazen böyle bekliyorum gerçekten bekliyorum. Çünkü inandırıyorsun başta böyle çok mantıklı bir şey söyleyecekmiş gibi. Her defasında yanılıyorum.
Sonra ne oluyor?
Oğlum Burak sen niye böyle habersizce benim yaptığım şeyleri kafana göre ekiyorsun, biçiyorsun, şey yapıyorsun? Adam gelmiş ağaçları kesmiş.
Ağaçlarımı kesmişim.
Oğlum bak rica ediyorum yapma şöyle şey.
Lan ağaçlara ben dokunmadım ki.
Benim kafamda bir plan var ona göre şey yapıyorum.
Hünkar ben ağaçlara dokunmadım.
Sen bir yerini kesmişsin bir yeri duruyor şey yapıyor.
Hünkar.
Oğlum yapma şöyle şeyler ya.
Hünkar. Hünkar. Beni dinle. Ben kesmedim ki onları.
Hünkar Burak'ı dinle. Ben mi kestim?
Ben de kesmedim.
Bak ben kesmedim diyor. O gün de ben kesmedim diyor. Yok ben kestim.
O zaman kesmiş.
Ben gidip chest'ten alıyorum sürekli. Hatta balta yaptım kendime başka bir yere gidiyorum kesmeye.
Lan ben daha yine şey evdeydim.
Ben o kadar görgüsüz müyüm oğlum başkasının ormanına dalayım? Ba
Ben yaptım yani.
Oğlum cidden bu çocuğun böyle psikolojik olarak sorunları var galiba.
balta
Ulan o gün.
balta girmemiş orman.
Gene bana şey yaptın ya.
Ne?
Utanma. Utan kendine.
Utan utan.
Şimdi ben böyle dedim ya. Kesin bu aboneler falan küfür yağdıracak bana.
Lan niye?
Yok Burak'a psikolojik olarak sorunları var demişim de çocuğun çok üstüne gidiyormuşum da.
Hünkar. Senin ağacına ben cidden dokunmadım.
Ya kes lan.
Orada. Lan ben evdeydim.
Demin şak şak sesi geldi birinden.
Kendim gittim.
Kimden?
Kimse lan.
Ulan biz aramızdaki tartışma ya bak bu şey sorun her kanalda var. Yani sorun dediğim. Herkes böyle çektiği arkadaşları küfürleşir, laflaşır, şey yapar. Ulan onlarda hiçbirine ben görmedim işte bunun üstüne çok gidiyorsunuz. Yok çok küfrediyorsunuz birbirinize bilmem ne. Ulan aramızda olan tartışmadan size ne? Biz onu o kadar sorun etmeyip yayınlarken siz izlemenize şey yapıyoruz. Ne nasıl derler lan?
Ne yapıyoruz?
Siz bir şey bulun ne?
Bu kadar karşı çıkıyorsunuz şey. Değil mi?
Ya biz yayınladığımız halde hiç aramızda bir sorun yokken oradan bir iki kişi çıkıyor işte buranın üstüne çok gidiyorsunuz. Ya ikidir geğireceğim var ya gelip gelip geri kaçıyor pezevenk.
Ya ben gidiyorum şey almaya. İsmi nedir? Alt.
Ve son havucu da yedim.
Ben de var, merak etmeyin.
Ya niye yiyorsun?
Ya burası çok karışık oldu ya.
Bana şey verin, tahta verin.
Bu ne?
Tahta yok.
Şey ver. Tahta ver.
Hünkar şu an koydum.
Hı,
Sen değilsin. Burak şu gördüğün tahtayı git Hünkar'a söyle bunlardan bana lazım çabuk.
Al bana. Hünkar normal tahtadan ver.
gel. Ağaçların orada.
Şey odun tahtaya çevirmeyin sakın.
Tam odun işte.
Tamam gel. Al şunu şöyle.
Al.
Al. Al bunları da al. Benim üstümde kalmasın.
Ver bakayım şuradan.
Hay maşallah.
Ver ver.
Al bunları. Ya
Şak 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 şak.
kim yapıyor acaba onu?
Ben çıkacağım şimdi o sesin gerçeğini çıkaracağım da. Tarla şu an yeni ekilmiş ya bataklık gibi duruyor.
Harbi mi? Ha.
Tamam bitti galiba. Şuraya da şey yapsam mı acaba ya?
O gün bataklık var
Allah.
Oğlum o kadar çok yiyeceğim var ki.
mı oyunda?
Ne diyorsun Burak?
Bataklık var mı oyunda diyor. Diyorum.
Hexxit'te olması lazım.
Niye burada yok ki?
Sensör diye.
Sensörlü lamba.
Allah. Burak şu topraktan yaptığım merdiveni şey yıkıyorsun hemen.
Bugün hemen.
Hadi chestleri taşımaya başlayayım ben daha çiftliğine geçeceğim şimdi.
Ya hemen yap da biz de gidelim alak yani.
Ciddi misin?
Bak sıkıcı oldu. Şey sen hayır sıkıcı oldu.
Sikici mi oldu?
Sen evi bir türlü yapmadın.
Burakçe.
Yani onun için.
Burak
Diyorum.
sessiz olur musun? Şimdi ilk chest'i nereye koyalım?
Ya ben bu üstümdekilerin hepsini atıyorum, alın ne yaparsanız yapın.
Şimdi enchant en sağda tamam. Chest'in biri burada. Ne yapıyorsun ya? Saçma sapalak gitmiş şey yapmış. Alt çiftliğini tahtadan mı yapacağız? Böyle küçük bir yer yapalım. O kadar abartmaya gerek yok bence.
Hangi onun o neydi?
O gün al. Şu tahtalar lazım olur sana.
Jet ski geçti az önce.
<laughs> Ya. Kötü bulduk da.
Burak sesim sana delay mi geliyor?
Nasıl?
Delay delay.
Delay delay derken?
Espri yaptıktan 2 saat sonra gülüyorsun.
Bugün
Yürü git.
hmm,
Ha bak şimdiden söyleyeyim, bu en baştaki hepsi tarla ürünleri.
Yürü git. Tepsi.
Hep ne? En baştaki chest'in hepsi tarla ürünleri.
tepsi.
Tepsi ürünleri dedi.
Tarladan elde edilen ürünler.
Aynen.
Oldu mu?
Tepsi tarla. O zaman tabelayla indian tabelaya yazın üstüne.
Ne yazar?
Ha Burak anlamaz diyor öyle mi?
<laughs> Yok lan hiçbirimiz karıştır.
Evet.
Hepimiz karıştırabiliriz.
Oğlum içine bakarsın. Değil mi?
Neyse.
Bakarsın, görürsün, yaparsın işte.
5, bu da 6, hatta 7, 8.
Akşam oluyor.
Şey mi yapalım?
Yap.
Tabela mı koyalım? Yoksa şey mi? Üzerine bu çerçeve koyup üzerine item koyuyorsun ya, eşya. Ondan mı yapalım?
Hmm, düşündürücü.
Ondan olsun.
Bence o şey daha güzel. Item koyuyorsun ya.
Tamam.
O daha uzun ama.
Neyi daha uzun?
Ya nasıl desem daha çok uğraştırıyor.
Ben de tabelaya ya.
Gideceksin inek keseceksin.
Bir şey olmaz Burak, keseriz.
Onun için deri mi gerekiyordu? Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5 tane chest yeter mi bize? Bir saniye ben bir şeye bakacağım. Şimdi şöyle yapsak. Hı. Ha, okey tamam yetiyor.
Ya ben de gideyim şu cama bakayım o zaman.
Şu an 6 tane chest'imiz var.
Güzel.
O gün ben 5 dakika şu cama bakayım.
Ne? Ne?
Kapalı mı açık mı? Cama cama.
Tamam tamam, ne yapıyorsun yap.
Tamam. Ben gidip geliyorum.
Şeyden mi yapsak, demirden mi yapsak kapıyı ya?
Kapıyı bence demirden yap. Zombiler falan kırabiliyor, şey yapabiliyor.
Boş ver ya. Şey fence'den falan kapatırız bahçe tarafını, kimse girmez içeri. Şimdi item frame nasıl yapıyor?
Sen bilirsin.
Item frame miydi o? Düş,
En ney?
eşya koyma şeyi. Çerçeve tarzında nasıl yapılıyordu?
Şu an hiç aklımda değil.
Deri kesim var.
Aynen deri var. Belki stick de vardır.
Bir bakacağım, şu eve gideyim, şu an hiçbir chest yok. Şey item yok chestlerde. Taşımamız lazım o chestleri.
Burak da gelsin hallederiz o zaman.
Hadi gel biz şimdiden başlayalım.
Tamam.
Şu an koşamıyorum. Elmam var ama yiyemiyorum atlara lazım olacak diye.
Şey ben chest'e koydum birazcık gelecek. İlk chest olması lazım.
Neyse zombi eti götürdüm. Burak olmayınca ne kadar sıkıcı, fark ettin mi?
Bence de.
Oha. Biri
Adam bir dakika hangi cama bakmaya gitti ben anlamadım.
Ha geldim. Açıkmış ya.
Adam duydu bize.
Demin duydum. Açıkmış camlar. Kapıları falan her yeri kapattım.
Şaka yapıyorsun.
ben niye geldim buraya ha? Item frame nasıl yapıyordu? Burak biliyor musun sen?
Derken
Şey Ya çerçeve tarzında bir şey var ya, item koyuyorsun.
Ya bir çerçeve var ya içine ay.
Ha biliyorum biliyorum.
Nasıl yapılıyor?
Ya çubukları arıyorsun işte. Etrafına şey yapıyorsun böyle çerçeve türü.
Çubukları.
Anladın değil mi? Evet.
Tamam yaptım.
Ondan sonra ortaya da şey koy.
Kaç tane chest'imiz vardı? 6 tane mi?
Yaptın değil mi?
4, 5, 6.
Şunun içinde var. Bunda da var.
Hadi chest'leri taşımaya başlayın. Benim üstüm dolu şu an.
Bir dakika. Benim dolu.
Burak, chest'i kır.
Hop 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 hop.
Ya kırma da üstüne doldur itemları gel. Hünkar, ağız dolusu bir küfür, ağız dolusu bir küfür istiyor musun?
Pek bir hasar olmadı ya. Oğlum çok fazla hasar olmadı.
Dit.
Ne yaptın lan?
Araba sansürü biraz geç koydu.
<laughs>
Deyip derken
<laughs> Yok bir şey Burak, takıl kafana göre.
ben şu an hiçbir şey duymuyorum biliyor musun dışarıda?
Kanka burayı kapatabilirsin ama.
Üzerimde al.
Anam Junior.
Çok çok bir şey ya.
O gün.
Junior mı?
Ha, bizim Junior.
Dur, ben şurayı kapatayım.
Oğlum geliyor.
Bir dakika.
Bak
Onu şey yapın lan. Besleyelim onu.
size bırakıyorum.
Ney?
Allah. Dur dur, öldürme öldürme.
Lan bana geliyor bu.
Şunu sıkıştıralım bir yere dur.
Vur öldürme.
Junior
Dur dur dur, vurma vurma.
Dur bana gelsin.
Saldırmıyor değil mi? Ha saldırıyor.
saldırıyor.
Getirin şuraya.
Öldürecek lan.
Vurma vurma, şuraya getir.
Hünkar sen kaç.
Oğlum yürü.
Lan
<laughs> Oğlum
Kaç kaç.
şu içeri girin.
öldürecek.
İçeri girin, o da gelecek.
Kaç sen.
Burak içeri gir.
Oğlum vuruyor lan.
Ya gir gir. Gir hemen çık. Bekle.
Nasıl gireceğiz?
Çık. Çık lan. Olma <laughs> ya.
Lan!
Ulan ben yapamadım.
Allah.
Lan hocam. Hayır. Hayır öleceğim.
Adam.
Kaç reis.
Öleceğim. Öleceğim. Oğlum peşimde.
<laughs> Nasıl kovalıyor?
Peşimde.
Oğlum buna nasıl <laughs>
<laughs> Herif kapıyı kapattı. Dur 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 dur. Dur. Hayır dur dur dur.
Evin içine mi alsak?
Ya öldür piçi ya.
Bir tane daha geliyor.
Dur dur.
Öldürme öldürme.
Ay iki tane oldular.
<laughs> Ay iki tane.
Oğlum canım az.
Oğlum bir ok yeter lan bana şu an.
İkisini ya şey yapabilir miyiz? Allah kastı. Arkamdan creeper geliyor kesin.
Oğlum arkada creeper var.
Hayır kasma.
Lan öldün!
Allah.
Tamam bir tanesi halloldu.
Tamam 3 tane mi varmış?
Abi çok kasıyor. Şu creeper'ı indirin. Ha tamam düzeldi. Arkada zombi var. Ya hala piç geliyor. Öldür şunu artık ya.
Hayır bir tanesini ben şu şeyin içine koydum.
1,5. Harbi mi?
Ha.
<laughs> Adam harbi yakalamış ya.
Adam.
<laughs> Yamyam çıktı ya.
<laughs> Ulan.
Dur dur. Üstünü kapatın var da yanmasın güneşte.
Dur bakayım ne yap. Oha ilk defa bu kadar sakin görüyorum bunu. Uslu uslu oturuyor içeride.
O neydi ya?
Oğlum şu an bir ok yesem ölürüm.
Oğlum normal zombiden daha çok vuruyor.